Evet arkadaşlar, biliyorum yine kızacaksınız. Bu ev bir milyon yedi yüz elli bin lira. Yok yok. Kabul etsek de etmesek de, kızsanız da bağırsanız da, alsanız da almasanız da alanlar var bu evleri. Ve fiyat bir milyon yedi yüz elli bin lira. Ben de sizin gibi sitem ettim, bazen çekmiyordum. Diyorum ayıp olur, bana kızacaklar. Sitemimle kalıyorum. Gayrimenkul gerçekten önü açık, heyecan, para kazanmak istiyorsanız kendinize yer alın. Bu ev Aydın Didim Altınkum'da, mavi bayraklı Altınkum'da altmış iki kilometre kare sahil şeridi olan Altınkum Mahallesi, yani Didim'in Altınkum Mahallesi, Didim'in altmış iki kilometre sahil şeridi var. Kuşadası ile Bodrum arasında denize doğru bir burundan oluşuyor. Didim güzel, klasik Ege'nin en güzel iklimlerinden birine sahiptir. Burada yapılar var. Arsa kara borsaya girmiş, yer yok. Bu söz konusu arsada özelleştirme dairesi satmış, müteahhitlere gitmişler. Ankara'da ihaleye girmişler, almışlar sevgili arkadaşlar. Evet, Ronay bir bana ver. Evet, bu da bu da sevgili arkadaşlar, Ronay pardon. Bu da salonumuz. Salona mutfak sevgili arkadaşlar. Burası salona mutfak. Ronay bugün formunda değil. Ama kabul etsek de etmesek de arkadaşlar fiyat tavan yapmış gidiyor. bir milyon yedi yüz elli. Arkada, arka cephe bir milyon beş yüz olanlar da var. bir milyon beş yüz bin T L dubleksler de var. Zemin katlarda yedi yüz elli bine de daireler var. Evet, sekiz yüz elli bine de var. Daireler büyük değil, ufak daireler. Bu dubleks dört odalıdır. dört artı birdir. Odaları büyük olmasa da emsallerine göre, emsallerine göre daha daha cazip geliyor bana sevgili arkadaşlar. Bu da terasımız kısmen deniz manzaralıdır. Gönül isterdi uygun olsun. Bu neyin nesidir? Talep mi var yoksa maliyetler mi oldu? O labirentlere ben girsem size acaba nasıl gelir? Arsa yok arkadaşlar. Maliyetler de arttı. Döviz bir düştü, kalktı, bilmem ne. Bir de bizim insanlar bir fiyat oldu mu onu da düşürmezler yani. Biz size söyleyeyim, talep de olunca oluyor sevgili arkadaşlar. Bu da Altınkum binaların bittiği yer. Plaj, bu yol direkt gidiyor, denize giriyor. Evet, karşıdaki bayrağımızın olduğu yerde yine Altınkum, onun diğer tarafı marina. Evet, burası da Demarin, yani yük marinası değil. Ee, bu yatçılar, zenginlerin yatlarını bağladığı yerler. Orada milyon dolarlık yatlar var sevgili arkadaşlar. Bazıları var. Ben bir kaptan arkadaşım vardı. Ben orada gördüm. Dedim bu yat kimin? Otel gibi bir şeydi. Otel gibi bir şeydi. Ondan sonra dedi valla benim patron iki yıldır gelmiyor. Biz de orada fotoğraf fotoğraf çektik. Dedik bir de feyse meyse attık. Arkadaşlar o zaman öyle öyle yerler işte oralarda öyle zenginler var ki siz, ben Kendimize bakalım. Hani bizde nasıl diyorlar? Hani topraktan böyle şeyler oluyor ya, taşın haline ağlıyor. Yani arkadaşlar alan almış götürmüş. Dolayısıyla bilmiyorum. Evet, bu üst katta ne var? bir milyon yedi yüz elli bin lira. Evet, burada bir banyo, salon, açık mutfak, bir teras var. Sevgili arkadaşlar, bu da buranın banyosu. Evet, altta da bir banyo var. Banyonun bir tanesi böyle köşe möşe koymuşlar. Evet, o su falan almamış, bir ışıktır, yansıma yapmış. Ben de zannettim oradan şey almış. Asla burada öyle bir şey olmaz. Sandviç panelle yapmışlar. Banyomuz bu. Banyomuz bu. Merdivenden çıktık. Sağda banyo var. Evet, bakın merdivenimizde böyle böyle cicili micili yapmışlar. Evet. Ronay bugün formunda değildi. Burası da salonumuz. Sevgili arkadaşlar, önünde de ne var? Önünde de terası var. Burada da bir oda var. Oda. Altta da üç oda var. Dediğim gibi odalar aman aman. Odalar çok büyük olmasa da evet. Yine de eski misafirperverlikler, misafirperverlik var da eski misafirler yok. Kimse kimsenin evine gitmiyor. Dolayısıyla herkesin evi barkı var ya da işte ne bileyim eski sıcaklık yok insanlarda veya şart sıcaklıkta değil, şartlar öyle. Evet, ulaşım daha aktif oldu, haberleşme şu bu, misafirlik ancak gelirler terasta kahve, bir muhabbet. Evet, aşağı indim terastan, merdivenden aşağı indim. Buraya bir çamaşır makinesi olabilir. Burada evin ikinci banyosu sevgili arkadaşlar. Burası da ikinci banyosu. Evet, ikinci banyosu sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi valla fiyatlar böyle. Dürüstçe söyleyeyim. Evet, yapılacak bir şey yok. Koridorumuz da bu, bu, burası arkadaşlar. Lamba da yandı. Asansörümüz de bu. Evet, asansörümüz bu sevgili arkadaşlar. Üstü gösterdim. Dışını da videonun sonuna ekleyeceğim. Bu sol tarafta banyoyu gösterdim size. Bu merdiven yukarı çıkıyor. Biz yukarıdan aşağı indik. Kabul ederiz ya da etmeyiz. Bu böyle. Evet. Vallahi bu böyle. Yapılacak bir şey yok. Çalışsan ne olur, çalışmasan ne olur. Dünya boş. Ama insanın böyle evi olsa güzel. Hiç değilse çoluk çocuk böyle mutlu olur. Evet. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Bu da dördüncü oda. Oda dört, önünde de bir balkon var.
Bu odalar uyumak içindir. Burada böyle çok çok büyük böyle ne bileyim bazen böyle Araplar gibi çok büyük oda olmasına gerek yok uyumak için. Hayat zaten terastan geçiyor. Zaten herkes telefon oynuyor. Evet. Sevgili arkadaşlar, altın kumumuz bu. Evet. Burayı da böylelikle arz ettik. Bir gün ısı pompası falan kurarsanız burada altyapısı da var. Didim'de doğal gaz yok biliyorsunuz. Bu odadır. Doğal gaz yok. Didim'e zaten doğal gaza gerek de yok. Mutfak için tüp var. Hava zaten sıcak. Hava zaten sıcak arkadaşlar. Yani bir ihale olacak, bir de doğal gazcılar çıkacak işte. Zaten özelleştir, özelleştirildi işte, Telekom Katarlara gitti. Bu elektrik başka başkalarına gitti, her şey. Adamlar götürüyor, bilmiyorum, ben çok bilmişlik yapmayayım. Ama ben Telekom'dan hiç memnun değilim. Hiç Türk Telekom valla para veriyoruz, taahhüt var diye çıkamıyoruz da. Hizmet diye sıfır. İnternet hiçbir yerde çekmiyor sevgili arkadaşlar. Evet, evi de gösterdik. Umarım bu evin daha iyisi sizin olur. İnatlaşmaya gerek yok. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum'dayız. Bu görmüş olduğunuz binalarda son kalan daire ve dübleksler var. Burada daireler sekiz yüz elli, dübleksler bir buçuk bir yedi yüz elli bandında sevgili arkadaşlar. Şimdi Nasrettin Hoca minare yapıyor ya. Ondan sonra komşular diyor ki hoca minare yamuk diyor, bir ip getirin düzelteyim diyor, düzeltelim diyor. Ondan sonra ipi urgan getiriyorlar. Urgan uzun ip. Ondan sonra uzun ip yani urgan. Biz okuldayken bilmiyorduk urganmış, uzun ip diyorduk. Neticede evet komşular urganı getiriyor, minareye atıyorlar. Ondan sonra çekin diyor. Minare iple düzelir mi yani urganla? Ondan sonra diyor düzeldi mi? Evet hocam şimdi oldu diyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, dolayısıyla bu sektör öyle bir şey ki bu borsa gibidir. Talep oldu mu artıyor, olmadı mı artmıyor. Mesela benim daha önce bu Yalıköy tarafında yola sıfır villalar sunmuştum. Bugün bir daha çekeyim dedim. iki milyondu. İnsanlar da gürültüden olmaz şu mu bir şeyler dediler. Ondan sonra aradım, bir daha çekeyim dedim, satılmış. Ondan sonra bir daha böyle sekiz yüz yetmiş dokuz yüz elli bandında villalar vardı. Onlar çekim dedim. Onlar da satılmış. Neticede talep çok. Demek ki olan da var, olmayan da yok. Nasrettin Hoca misali. Dolayısıyla e, arkadaşlar heyecan istiyorsanız, hani bu ticarette yorulmak istiyorsanız bu size garip gelmez. Bu böyledir bu sektör. Siz de yapın. Tutan mı var? Al git bir vergi kaydı yap. Buranın işte ille okuyacaksın, bir şey yapacaksın değil. Bir mimara vereceksin. Paran varsa yaparsın. Batmadan, borçlanmadan, kredi mrediye çok bulaşmadan sen de yaparsın. Satarsın, satmasın. Önemli değil. Sen de gel. Madem halayda şemamın başında mendili sen salla sevgili arkadaşlar diyorum. Ve birazdan evin içine de gireceğiz. Ronay şöyle otoparkımızı da göster. Sevgili arkadaşlar burası da otoparkımız. Burası neresidir? Altınkum. Denize de çok yakın. Denize ne kadar yakın? Bence iki yüz metre vardır ya da yüz elli metre. Ve Rona yavaş, Rona titretme Ronay. Biz valla fırça işitiyoruz insanlardan. Azar işitiyoruz. Evet. Gel babacığım, gel gel gel. Ronay merdivende sen çıkınca çok güzel çıkacaksın. Dönüp tekrar otoparkı da göstereceksin. Benim kankim, yegane dostum. He. <laughs> Senin okulun ne zaman var?
Benim cum Perşembe Cuma.
Perşembe, cuma. Furkan da cumartesi, pazar, pazartesi yok. Cuma, cumartesi, pazar dersleri yok. Senin de yok. Dikkat düşmeye bak, düşersin. Olmaz. Evet. Şimdi otoparkı gösterdin, gösterdin, gösterdin. Ronay. Şimdi gel, gel burayı da. Arkadaşlar işte Ronay çok titretme. Bize kızıyorlar Ronay. Bizi böyle kameraman, bizi böyle büyük büyük belgeselci gibi biliyorlar. Arkadaşlar burası da işte bu evin girişi. Diğer bir taraftan diğer tarafta da giriş var. Ama biz bu taraftan girdik. Diğer tarafta da bu binanın girişi var. Buradan da var. Diğer tarafta da yol var. Burada da var. Evet. Şimdi gel, gel aslanlı yoldan gidelim. Le şemle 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 malık verane şemle le şemle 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 mala bave şemlaneli. Ronay, Ronay çok çeviriyorsun. Ronay yavaş çevir. Ronay vallahi kızıyorlar bize. Bak Serpil abla kızmıyor. Ama bazı abiler diyor ne biçim başımız döndü, bize kızıyorlar vallahi. Yakalasalar bizi havuza atarlar. Gel. <laughs> Ho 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 Ronay kurban olayım yavaş. Evet sevgili arkadaşlar işte havuz başı. Ha ho ho. Ulan ne güzel kokuyor burası. Ana Ronay. Ne kadar güzelmiş buralar. Evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Evet. sekiz yüz elli bir milyon, beş yüz elli bir, yedi yüz iki milyon evler burada öyledir. Şimdi size göstereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar işte gördünüz bura şeyden de bu duvardan da şelale gibi sular akıyor. Mükemmel bir görsel oluşuyor. İşte binamızda burada akşam daha güzel. Ben burayı drone da size sunmuştum. Evet. Artık şunu arz etmek istiyorum. Yani bu sektöre eğer para, heyecan almak istiyorsanız buyurun. Siz de halaya buyurun. Terleyin. İşte kardeşim yani işte adamlar yapmış. Arsa pahalı. Maliyetler pahalı ya da değildir. Adam satıyor. Bu ticarette duygusallık, duygusallık benim gibi kimse aramıyor. Hani ben öyleyim yani ben bazen parası olmayana verirdim. Ama şimdi inşaatta ufak tefek bir şeyler yapıyorum. Dolayısıyla adamlar yapmış. Demek ki ucuz verebilseler verirler. Ama bir iki yıl sonra bu paraları da bulamayız. Onu söyleyeyim ben size. Allah'ı pullamıyorum. Yani keşke üretim olsa, tarla, çiftçilik yapsak, buluş yapsak, böyle ne bileyim bir elektronikler bir şeyler yapsak, bir şeyler bir şeyler yapsak. Hani Başka şeylerden, sektörden daha böyle istihdamımız olsa ama şu anda inşaat yoksa biz de iyi günler diyoruz. Yani ekonomimiz kötü oluyor. Dolayısıyla binalar bu fiyatlarda artık kabullenmek zorundayız sevgili arkadaşlar. Şimdi gel Ronay, gel gel. Gel. Şunu diyebilirim. Gerçekten Altınkum'da vicdanım rahat. Ronay sen buraları tara. Vicdanım rahat diyebilirim. Altınkum'da bu emsalde bina yok. Onu diyebilirim. Yani ben şey yapmıyorum. Yani Allah'ı bulamıyorum. Ee, çoğu da satıldı zaten. Mesela bu köşe satıldı Ronay. O İngiliz aldı. Onun üstüne aldı. Daha eşya döşenmemiş olan da birçok var. O diğer diğeri de ben sunmuştum. O da satıldı. Onun yanı da satıldı. Sevgili arkadaşlar. Ronay muhtemelen sen çok iyi çekiyorsun Ronay. Nonay. Filiz Hoca da dün aradı. Filiz Hocam sana selamlar. Evet. Arkadaşlar işte böyle gösteriyoruz size. Şimdi dairelerin içini de göstereceğiz. Dairelerin içini de göstereceğiz. İşte sekiz yüz elli bin T L'den bir, iki artı birler, dubleksler bir beş yüz elliden bir yedi yüz elli iki bin falan. Evet. Ronay şimdi gel. Ha buradan böyle vur. Böyle buradan vur. Birazdan da içeri gireceğiz sevgili arkadaşlar. Evet. Birazdan da buradan gireceğiz. Tamam arkadaşlar. Şimdi evlerin içine de bakalım. Tamam Ronay.